Her gün en az bir yeni video gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımızı beğenebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı da bekliyoruz. Değerli dostlar, hepinize selamlar. Bu videomuzda bilinen ve yaşanmış en korkunç cinayetlerden birisine değineceğiz. Hikayeye başlamadan önce olay örgüsünde yer alan konulardan ve bu konuyu senaryo haline getirip izleyiciye sunan yapıtlara kadar bazı bilgileri sizlere sunacağız. 2 Şubat 1933'te Fransa'nın Le Mans şehrinde gerçekleşen dehşet verici cinayetin bazı detaylarını paylaşmak istiyorum. Madame Danzart ve evlenme çağına gelmiş kızına hizmet etmek için anneleri tarafından evden gönderilen, birbirlerine fazlasıyla bağlı Christian ve Lee Papin adlı iki kız kardeşin trajik yaşamı son derece ilginç. Aynı zamanda sınıfsal farklılık, otorite, yok sayılma, görünmeyen patriarki ve tüm bunların sonucu olarak otoritenin kanlı bir şekilde ortadan kaldırılmasıyla sonuçlanan korkunç olay örgüsü gerçekten dehşet verici. Bu hikayeyi senaryolaştıran bazı yapıtları ise sizler için şu şekilde sıraladım. Cinayetten ilham alan Fransız oyun yazarı Jean Genet, The Maids adlı oyunu yazdı. Oyun ilk kez 1947'de sergilendi ve daha sonra 1974'te yine aynı isimle filme uyarlandı. Aynı şekilde Wendy Castleman da bu olaydan esinlenerek My Sister in This House adlı oyunu yazdı. Oyun My Sister ismiyle sergilenmiştir. 1994 yılında ise filme uyarlanmıştır. Sister My Sister adlı 1994 yapımı, Nancy Meckler'ın yönettiği film, uyarlaması ise sanırım içlerinde metne tamamıyla sadık kalan en başarılı yapım. Gerilim ve dram havası sahneye oldukça etkileyici bir biçimde aktarılmış. Sizleri de çok fazla bu bilgilerle sıkmadan hikayeye geçmek istiyorum. Hikaye ise şöyle. Papin kardeşler, yani Christian ve Lee Papin, son derece problemli bir ailenin iki kız çocuğu olarak dünyaya geldiler. Anneleri Clemence, babaları Gustav'ı aldatıyordu. Ancak Gustav, Clemence'i affetti ve ikili ilişkilerine bir şekilde devam ettiler. İkilinin ilişkisi düzeldikten sonra Christian ve Lee'nin ablası Emily 1901 yılında doğmuştu. Fakat Gustav hala Clemens'in kendisini aldattığı şüphesinden kurtulamıyordu.
Bu yüzden farklı bir şehirde iş buldu ve Fransa'nın Le Mans şehrinden ayrılma kararı aldı. Clemens bu durumdan hoşnut değildi. Hatta Le Mans'tan taşınırlarsa intihar edeceğini bile söylemişti. Clemens'in bu aşırı tepkisi Gustav'ın aldatıldığı yönündeki düşüncesini fazlasıyla kuvvetlendirmişti. Ve sonunda Clemens, Gustav ve kızları Emily Le Mans'ı terk etti. Clemens gerçekten korkunç bir anneydi. Emily sevgisiz bir ortamda büyüyordu. Gustav ve Clemens hem birbirlerinden nefret eder hale gelmişti, hem de Emily ile ilgilenmiyorlardı. Clemens ve Gustav'ın ayrılmamasının tek sebebi zamanın koşullarında boşanmanın yaygın olmaması ve tepki almaktan korkmalarıydı. Sallantılı bir şekilde de olsa evliliklerine devam eden çiftin 1905 yılında Christian adlı bir kızları daha oldu. Hem Christian hem Emily korkunç bir ortamda büyüyorlardı. Emily 9 yaşına geldiğinde babasının tecavüzüne uğradı ve annesi onu rahibe olması için dini bir okula gönderdi. Kısa bir süre sonra Christian, Gustav'ın ablasının yanına gönderildi. Clemens ve Gustav iki çocuğuna da bakmak istemiyordu. Ancak evlilikleri devam eden ikilinin 1911 yılında Lee adında bir kızları daha oldu. Doğumundan itibaren Lee de Clemens'in abisine verildi. Okul çağına geldiğinde ise ablası Emily'nin gittiği dini okula başladı. Christian da bu okula gitmek istiyordu. Ancak Clemens, Christian'ın çalışmasını istiyordu. Christian çok iyi bir aşçıydı. Bu yüzden zengin evlerde hizmetçi aşçı olarak çalışıyordu. 1926 senesinde Lee de çalışacak yaşa geldiğinde anneleri Clemens hem Christian hem de Lee'nin birlikte çalışabilecekleri yatılı bir iş buldu. İki kardeş bundan sonra Lancel'in ailesine hizmet edecekti. Lancel'in ailesi şehrin en tanınmış ve zengin ailelerinden birisiydi. Evin hanımı Leonie ve kızı Genevieve çalışmıyordu. Leonie ve Genevieve, Papin kardeşlerin hizmetinden memnundu. Ancak kızların zaman zaman tuhaf davranışlar gösterdiklerini düşünüyorlardı. Kızlar dışarıya sadece kiliseye gitmek için çıkıyor, burada da birbirlerinden başka kimseyle konuşmuyorlardı. Kızların günlük 2 saat mola zamanı vardı ve bu zamanı hiçbir zaman dışarı çıkmak için kullanmıyorlardı. Sürekli birlikte kaldıkları odada vakit geçiriyorlardı.
Kızlar nadiren de olsa bir falcıya gidiyordu. Bu falcı onlara bir önceki hayatlarında karı koca olduklarını söylemişti. Papin kardeşlerin zekası da pek parlak değildi aslında. Aralarından Christian daha akıllı olandı. Lee daha çok ablasının dediklerini yapardı. Leonie ve Genevieve Papin kardeşlere sert davranıyorlardı. Leonie, Lee'nin sildiği yerleri beyaz eldiven takıp kontrol ediyordu. Beğenmezse evi tekrar tekrar sildiriyordu. Bir iş istediği gibi olmadığında kızlara verdiği paranın bir kısmını geri alıyordu ve gün içinde sürekli kızları kontrol ediyordu. Leonie yıllar içinde gittikçe kabalaşmıştı. Hatta bir keresinde yerde küçücük bir kağıt parçası gördü ve Lee'nin dizlerinin üstüne çökerek onu almasını talep etti. Lee kızdı ve hem Christian hem Lee bundan sonra kendilerini savunmaya karar verdiler. 1933 yılı kızların Lancel'in ailesinin yanındaki 6. senesiydi. 2 Şubat 1933 günü evde elektrikler kesilmişti. Bu kesinti o hafta yaşanan ikinci elektrik kesintisiydi. Lee elektrik kesintisinin sebebinin bozuk ütü olduğunu düşünüyordu ve eve kendisi parasını ödeyerek bir elektrikçi çağırdı. Elektrikçi geldi ancak ütünün bozuk olmadığını söyledi. Leonie ve Genevieve o gün dışarıdaydılar. Eve akşam 5:30 civarında geldiler ve geldiklerinde elektriğin ikinciye kesilmiş olduğunu duyunca çok kızdılar. Kesintinin sebebinin Lee'nin ütüyü yanlış kullanması olduğunu düşünüyorlardı. Christian bu suçlama karşısında küplere bindi. Orada bulduğu bir sürahiyi Leonie'nin kafasına geçirdi. Genevieve de annesini korumak için kavgaya katıldı. Christian şimdi iki kişiyle birden kavga ediyordu. Bunun üzerine Lee de Christian'ı korumak için Leonie'ye saldırdı. Böylece evdeki herkes kendisini şiddetli bir kavganın içinde bulmuştu. Christian daha önceden içinde biriktirdiği öfkenin de etkisiyle Genevieve'in üzerine atladı ve elleriyle onun gözlerini çıkardı. Bu sırada Christian, Lee'nin de Leonie'nin gözlerini çıkarması yönünde talimat verdi ve mutfaktan bir çekiç ve bir bıçak getirdi. Lee de Leonie'nin gözlerini elleriyle oydu ve ikili Leonie ve Genevieve'i bıçaklayarak ve kafalarına çekiçle vurarak öldürdü.
Öldürme faslı en az yarım saat devam etti. Ve bu yarım saat boyunca hem Leonie hem Genevieve ne dedikleri anlaşılmaz bir şekilde inliyorlardı. Bundan sonra Papin kardeşler Leonie ve Genevieve onur kırıcı bir şekilde bulunsunlar diye onların eteklerini kaldırarak iç çamaşırlarını çıkardılar. Sonra da bacaklarını ve cinsel organlarını bıçakladılar. Çıkan kanı da elleriyle cesetlerin tüm vücuduna yaydılar. Bundan sonra Papin kardeşler uyumak için hazırlandılar ve yatak odalarına çıktılar. Bu sırada Leonie'nin eşi ve Genevieve'in nişanlısı eve geldi. Ancak evin kilitli olduğunu gördüler. Ayrıca evde tek bir oda dışında hiçbir yerin ışığı yanmıyordu. Garip bir şeylerin döndüğünü anlayan ikili polise haber verdi. Polis geldiğinde herkes içeri girdi ve görebilecekleri en korkunç manzarayla karşılaştılar. Leonie ve Genevieve yerde kanlar içinde yatıyordu. Yüzleri ve tüm vücutları bıçak yarasıyla doluydu. Dişleri odanın her yanına saçılmıştı. Genevieve'in bir gözü üst katta, bir gözü vücudunun altında bulundu. Leonie bacakları açık şekilde yatıyordu ve tanınmaz haldeydi. Leonie'nin gözleri de fuların içine saklanmıştı. Gazeteciler de olay yerine geldi ancak olay yeri fotoğrafı çekerken cesetlerin cinsel organlarını kapattılar. Odanın her yeri kan içindeydi. Duvarlara 2 metre yüksekliğine kadar kan sıçramıştı. Polisler evde yaşayan hizmetlilerin de olduğunu öğrenince onların da öldürülmüş olabileceğini düşüncesiyle üst kata çıktı. Hizmetlilerin odası kilitliydi. Kilit açıldığında ise polisler Christian ve Lee'yi gecelikleri içinde birbirine sıkıca sarılmış vaziyette buldular. Bazı kaynaklar ikilinin çıplak olduğunu söylüyor. Yanlarında büyük ve kanlı bir çekiç varmış. Polis neler olduğunu sorduğunda ise Papin kardeşler olayı hemen itiraf etmiş ve tutuklanmışlar. Christian ve Lee ayrı ayrı nezarethanelere konuldular. Ancak bu ikilinin psikolojilerinin bozulmasına sebep oldu. Christian kendi gözlerini oymaya çalışıyordu ve kendisine zarar veriyordu. Polisler ikilinin birbirini görmesine izin vermeye karar verdiler. Bu buluşmalar polis eşliğinde yapılıyordu. Polisler daha sonra buluşma esnasında kardeşlerin birbirine cinsel ilişkileri olduğuna işaret eden şeyler söylediklerini açıkladılar. Kızlar daha sonra mahkemeye çıktılar.
Lee, kardeşler arasında pasif olandı. Onun Christian'a etkisi altında olduğu düşünüldü ve 10 yıl ceza aldı. Christian başta ölüm cezasına çarptırıldı. Sonradan bu ceza yaşam boyu hapis cezasına çevrildi. Christian cezaevine girer girmez ağır bir depresyona girdi ve sonradan aynı zamanda rehabilitasyon merkezi olan bir hapishaneye taşındı. Christian'ın depresyonu geçmedi ve kendisini sürekli aç bırakarak 1937 yılında bir nevi intihar etti. Lee hapisten çıktıktan sonra annesiyle yaşamaya başladı ve o da 1982 yılında doğal yollardan hayatını kaybetti. Hikaye buraya kadar arkadaşlar. Korku Ekspresimize katılıp bizleri desteklemek istiyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Hepinize sevgiler.